E, ve her ne olursa olsun e, dünyada veya da e, etrafımızdaki çevrede ne olursa olsun eğer ki tepkisiz kalabiliyor, durup düşünebiliyor isek e, aklı selim e, ve e, şükran içerisinde olan bir insan olarak e, cenneti deneyimlemiş olursun. E, çünkü e, alt bir bilinçteki bir insanın durup düşünme gibi, sorgulama gibi veya da yaşamına yön verme gibi, yaşamını yönlendirme gibi, yaşamında bazı şeyleri dönüştürüp değiştiremediği gibi, e, egosunun e, yetmediği yerlerde e, çaba içerisinde olduğu için, çabaladığı için, çamurun içerisinde çabalar gibi kaldığı için tabii ki cehennemi yaşarken cennet e, cennetini yaşayan insanların böyle bir derdi yok, böyle bir e, sorunu yok. Çünkü